Günaydın. Bugünkü dersimizde fizik 3. sene liseyle devam ederiz. Geçen dersimize bağlanır bu dersimiz. Geçen ders okurduk dalga girişimi, daha doğrusu dalga süperpozisyonu olayı için. Ne idi bir şey ne meydana gelirdi ne zaman iki dalga bir alanda yayılırdılar aynı vakitte. Demek aynı zamanda ne zaman yayılırdı iki dalga, biz gördük nasıl onlar birbirlerine etki ederler ve ona göre bir çeşit nasıl birleşir dalgalar, daha doğrusu nasıl elde edilir diyeyim bazı olaylar, nerede ne kuvvetlenir dalga veya aynı kalır. Deneyeceğim burada sana olarak animasyon ne lazım olarak gösterelim. Demek Haygens Frenel prensibi bir olay ve bir teori ne ondan sonra hem kanıtlanmıştır ne Huygens ve Fresnel adlarında iki demek iki fizikçi, daha doğrusu iki fizik bilim adamı tarafından açıklanmıştır. Demek onlar demiştir ki bir dalga ne zaman yayılır? Dalganın frontunda, dalganın frontu idi nasıl biliriz dalganın en ilerideki olan noktası. Demek düşünürsek biz bir kap nerede ne dalgalar yayılabilir hem göstereyim onu. Demek eğer düşünürsek biz diyelim ki burada suyla dolu bizim bu kap. Hem şimdi etki ederiz öyle bir şekilde ne elde ederiz biz düz dalgalar. Daha doğrusu dalgalarımız alır yayılsın soldan sağa doğru. Demek soldan sağa doğru düz bir şekilde. Demek nasıl ne yayılır dalgalar ilerisine? Demiştir ki en ilerideki olan dalga, demek ilk dalga, daha doğrusu dalga frontunda kendi dalgadır elde edilir bir çeşit sonsuz sayıda ikinci sıradan dalga kaynaklarından. Daha doğrusu demiştir ki dalganın en ön noktasında niçin vardır dalga kaynakları, onlar hepsi yayılırlar diyelim dairesel şekilde, diyelim bu böyle gösterirsek grafikte. Ve ona göre onlar yayılırlar ilerisine, daha doğrusu elde edilir dalgalar. Görürsünüz ki ben nasıl ne koyarım bu dairesel dalga kaynaklarını dalga frontunda, gene ne elde edilir dalga frontudur düz bir çizgi. Demek bir devi o çizginin üzerinde eğer bakarsak nasıl yayılır daha doğrusu Dalganın deyim dalga kaynağı. Ona göre her bir noktada deriz kidir vardır kendi bir dalga kaynağı ne yayılır dairesel şekilde. Hem hepsi onlar birbirleriyle süperpozisyona girer. Daha doğrusu hepsi birbirleriyle birleşirler. Hem görebiliriz ki onların önünde sonra nasıl ne vardır, önlerinde onlar nasıl devam vardır yürüsün. Dalga gene vardır gelsin düz bir hale. Daha doğrusu görebiliriz ki genedir düz bir çizgi. Demek budur geçerli her bir mekanik dalgada. Önemli değildir acaba düz dalga gelir soldan sağa. Ase vardır diyelim olayımız nerede ne işleriz bir hangi dairesel dalgayla. Diyelim eğer düşünürsek bir dairesel dalga aynı şekilde ne yayılır. Diyelim etki ettik biz kaba. Ase diyelim dalgalar ne yayılır gölde veya herhangi bir hangi benzer şekilde. Diyelim yayılırsa dalgamız dairesel şekilde. Diyelim bu düşünelim ki der dalga frontu. Diyeka en düz yarım daireni çizmiş serbest elle. Demek eğer bakarsak bu dalganın frontuna, demek işaret edeyim buradaki budur dalga frontu ki bilelim. Demek buna deriz dalga front en ileride olan noktası. Hareketimizdir demek sağa doğru. İşaret edeyiz her ikisinde böyle. Demek ki burada harekettir sağ tarafına. Demek nasıl ne yayılır? Hem bu olayda hem bu deyim şekilde dalgamız nasıl ne hareket eder? Olayak aynı olay nerede ne dalganın frontidir elde edilik sonsuzak diyebiliriz ki sonsuz sayıda ikinci deyim dalga kaynaklarından ne yayılırlar dairesel şekilde. Daha doğrusu eğer yaparsam aynılarını olarak böyle. Demek nasıl ne gider dalga çizgi üzerinde düşünürüz ki vardır dairesel dalga kaynakları. Hem onlar yayılırlar ilerisine, daha doğrusu onlar elde ederler bir tevi dalganın frontunu. Demek nasıl ne hareket eder bunlar? Demek her bir nokta bir alanda nereye ne dalgalar yetişmiştir, her bir noktadır yeni bir dalga kaynağı. Ve bu olaya biz deriz Haygens Frenel Prensibi. Önemli değildir acaba işleriz suyla, daha doğrusu mekanik dalgalarla, ase sesle veya acaba işleriz veya araştırırız ışık nasıl elektromanyetik dalga.
Her bir bakımda bu olay geçerlidir. E şimdi bakalım, acaba tahmin edebiliriz ne olayak eğer bu dalgaların ünlerini, demek yolunda koyarsak bir şeye çarpsın. Daha doğrusu var ise bir hangi duvar. Demek burada kısaltayım, bu ok işaretine gösterir dalga nasıl yayılır. Daha doğrusu sanırım anladık ki sağ tarafa yukarıdan göstereyim ki hareket eder. Demek düşünürsek ki şimdi burada devam kapamışak yolunu ama yok hepten bir yerde bırakmışak açık. Demek şimdi dalga devam eder hareket etsin düz halinde. Demek yaklaşır düz. Gelir hem buradadır düz bir dalga. Gelir düz dalga. Hem gelir çarpışmadan, evet. Ne olaya kaçan geçecek o bir taraf? Tahmin edebiliriz. Öyle. Demek eğer bakarsak şimdi kaynaklar olarak nasıl ne gelir? Burada delige ne zaman geleyek? Geleyekler sadece o noktada olan dalga kaynakları. Hem görürüz şimdi dalga frontumuz alır değişsin. Daha doğrusu vardır elde edilsin dairesel şekilde. Hem ona göre geçtikten sonra o delikten vardır yayılsın dairesel şekilde. Daha doğrusu bir saniye. Haygens Frenel prensibi ya, gösterir nasıl olur dönüşüm dalgalarda düz dalgadan nasıl meydana gelebilir dairesel dalga. Efendim? Demek biz bakmayız ne değişir basınç hız halinden. Demek bizi alaka etmez o. Evet, değişik olarak. Demek okurduk biz bir öncede fluidlerin hareketi için ne zaman daha dar yerden ki geçsen aynı miktarda su lazımdır daha hızlı geçsin. Veya daha geniş yerden lazım daha yavaş geçsin vesaire. Demek bize alaka etmez su miktarı. Demek hızı veya onun deyim fiziksel özellikleri, biz daha çok bakarız genel olarak dalga olayına. Demek ne oluşur hareketiyle ve nasıl değişir onun hareketi. Artık okuduk niçin gelirse aklınıza bir önce de okurduk. Boruda su akar. Borudan diyelim apartmanın 5. katına veya herhangi değişik örnekler verirdik. Ne hesaplardık sunun hızıyla, basınçla. Demek biz burada bakmayız basıncı ama bakarız sadece şeklini nasıl değiştirir. Demek bu durumda sol tarafta vardır düz dalga.
Sağ tarafta vardır dairesel dalga. Ve evet, bunu çizebilirsiniz. Demek bir basit şekilde. Zaten aynısını sonra ben bu aynı yazarım. Hem YouTube'da vardır hem gönderebilirim PDF halinde olsun hazır sizde. Demek o şey yaparsak. Demek bu olaya burada nerede ne bir dalgadan başka dalgaya biz dönüştürürüz, açıklarız Haygens Frenel prensibiyle. Demek herhangi bir dalganın en ön noktasında, parantez içi dalga frontu, en ön noktasında, daha doğrusu dalga frontunda bulunan her bir nokta yeni bir dalga kaynağı gibi davranır. Bu dalga kaynakları dairesel dalga kaynaklarıdır ve sonsuz sayıdadırlar. Bu olaya ise Haygens Frenel Prensibi denir. <coughs> Demek nasıl yaparsak biz bu örnekleri, demek nasıl elde edersek biz bir kapta dalgaları elde diyelim yayalım, her bir noktasında oluşacak o şekilde. Diyelim eğer alırsak aynısını hem açarsak iki tane delik olsun. Diyelim yaparız bir yapabilirdim belki copy paste'ini daha tez. Hani deneyeceğiz, copy paste yapalım. Bakayız defa bir şey copy paste. Hadi şimdi sil böyle. Okey. Sukses. Hem şimdi burada diyelim ayırayız, yapayız bir delik yukarıda. Ondan sonra bırakayız böyle boş. Ve elde edeyiz daha bir diyelim bu boşluk yapalım biraz daha küçük. Böyle. Hem böyle. Acaba şimdi tahmin edebiliriz nasıl yayılayak dalgalar bu iki delikten ne zaman geçecekler? Demek bunu düşünebilirsiniz sanki sol taraftan da Ohri Gölü, ortada beyazdır baraj nerede ne artık akar ırmak, daha doğrusu devam eder Karadrim. Demek ne zaman gelir su bir çeşit düz bir şekilde gelir. Tabi sakin olarak alırız ki hareket eder. Hem geçer diyelim çok daha kapanık yerlerden. Hem ona göre değişir, daha doğrusu biraz şeklini değiştirdikten sonra dalgalanır. Demek şimdi bizim bu aralıklardan ne zaman geçecek su dalgaları ne olacak?
Olayak yeni dalga kaynakları diyelim birinci aralıkta, hem yeni dalga kaynakları ikinci aralıkta. Ha diğerleri ne çarparlar duvara, orada durulurlar onlar, hem ona göre onların hareketi orada biter. Hem şimdi burada meydana gelecek dalga süperpozisyonu olayı. Eğer bakarsak diyelim vardır bir dalga ne hareket eder. Birinci aralıktan ne vardır yayılsın. Bu şekilde. İkinci dalga olarak ikinci aralıktan. Hem onlar birbirleriyle vardır çarpışsınlar ve bazı yerlerde birleşsinler veya sıfırlaşsınlar. Demek olarak bayağı bir haotik halinde diyebiliriz ki vardır bu dalgalar yayılsın. Hem görürüz, demek oluşur o dalga süperpozisyonu ne gösterirdik geçen derste. Bilmem acaba bu işleyecek burada yok ise. Şimdi yapayız diyelim. Demek gelir düz dalga ve ne zaman geçer oradan biraz yavaş işler görebiliriz. Pauza yapayım ki görelim sadece resim olarak ne olur. Demek ne zaman geçer ondan nasıl devam eder diyeyim dalga. Eğer yaparsak ışıkla hem koyarsak diyelim bir ekran ki göstersin ekranda diyelim ne kadar ışık gelecek. Vereyiz diyelim burada yeşil ışık. Bastamadım play. Demek lazerden bir yeşil lazerden ışık yayılır. Hem görürüz nasıl doldurur bitiriyor şey. Sağ tarafta burada çarpar ekrana. Hem görürüz ki ortada olarak en büyük ışık, kenarlarda yetişmez, nasıl ne dalgadan kaybeder deyin bir çeşit enerjisini en yukarısına göre. Ama eğer yaparsak olsun iki tane aralık. Hem salırsak aynısını. Görürüz dalgalar her ikisinden yayılır ve birbirlerine göre çarpışırlar. Daha doğrusu elde edilir dalga süperpozisyonu veya dalga girişimi. Ne görebiliriz burada? Bazı noktalarda kuvvetlenir birbirleriyle ve daha çok ışık meydana gelir. Bazı noktalarda nedir? Yeşillerin aralarında oluşur kara çizgiler, daha doğrusu orada bir çeşit ışık kaybolur. Niçin? Niçin gelir aynı, daha doğrusu ters fazla birbirine göre hem ona göre sıfırlaşır. Demek nasıl ne çizdik bir dalga yukarıdan bir dalga aşağısından, ne zaman onları katlarız elde edilir sıfırlanmış bir dalga ve ona göre ışık daha doğrusu o noktaya gitmez. Demek nasıl yaparsak biz olabilir diyelim hem uzak yapalım daha dar olsun veya uzaklaştıralım birbirine göre mesafeleri. Demek burada şimdi ne zaman salayız?
Reset lazım idi, yapalım aynısını ki değişsin. Diyelim. Ne zaman ışık vardır hareket etsin, görürüz dalgalar gelir, elde edilir dalgalanmak şey bu defadırlar birbirine göre daha uzak. Hem niçindirler daha uzak, daha değişik şekilde vardır çarpışsınlar dalgalar ve birbirleriyle birleşsinler. Görebiliriz diyelim en ortadadır çok daha bulanık, daha büyük bulanıklık vardır. Karşılaştırırsak diyelim daha o yerde nerede ne düz gelirdi. Demek nasıl ne gelir? Açıklığa göre demek ışık veya dalga orada genel olarak en kuvvetli. Hem görebiliriz sonunda demek bu sağ taraf bu intensity nedir? Sonucumuz daha doğrusu ne kadar nasıl elde edilir dalganın şiddeti. Görürüz ki bazı yerlerdedir çok daha yüksek, bazı azlanır, azlanır sonra gene alır büyüsün. Demek simetrik bir şekildir. Hem görebiliriz başlangıçta giriş dalgası nasıldı hem ondan sonra ikinci dalga nasıl karışır dalgalar nasıl vardır yayılsın. Aynı olay olur hem sesle. Demek acabadır ses asedir ışık değiştirmez bir şey. Eğer var ise diyelim var ise bir yerde hoparlör hem hoparlörlerin önlerinde diyelim belli bir mesafede koyarız bir hangi bir şey duvar, masa neyse bir şey ki ses geçmesin tamamen. Demek ses gene vardır yayılsın onlardan hem vardır sadece geçsin o yerlerden ne geçebilir. Hem ne zaman geçecek ona göre değişik yerlerde işledeyiz değişik şeyleri. Demek burada örnek alabiliriz sinemaları veya tiyatroları nerede veya konsert holleri nerede ne yapılır bu. Diyelim onlarda genel olarak ses gelir her taraftan önden. Ama olabilir olsun sadece diyelim sağ hem sol köşeden. Sağ hem sol köşeden gelir dalgalar bir çeşit nasıl burada bu iki dalga ne ayrılırlar ortada. Daha doğrusu odur aynı eğer yaparsak onları birbirine göre olsunlar çok uzak diyelim bu şekilde. Hem ne zaman yayılırlar görürüz ki gene onlar birbirleriyle çarpışırlar ve grafiksel olarak burada tamam gösteremeyiz nasıl ne yapardık. Sanırım görebiliriz. Böyle gösterir. Ha, basıncı gösterir. Tamam, basıncı için şey yapmayız. Neye sordu Zerin. Demek tabii hem basınçtır değişik değişik noktalarda. Ona göre nasıl dalgalar birbirleriyle vardır çarpışsınlar. Daha doğrusu birbirleriyle birleşsinler veya sıfırlaşsınlar. Demek onu gördük hem geçen derste ne zaman açıklardık aynı olayı, daha doğrusu dalga girişimini. Onun için dedik ki bugünün dersimiz demek bir çeşit birleşir geçen dersle. Nasıl bakarsak Her bir, demek bunu biz bir çeşit deneyebilirsiniz evde sanırım. Yapılabilir bir deney ne yapılabilir. Eğer alırsanız diyelim bir var ise diyelim bir kap, dikdörtgen şeklinde kap olarak tepsi. Yani bir tepsiyi suyla dolduralım. Hem ki kapayalım yolunu suyun. Lazım olarak bir hangi daha kalın tahta diyelim koyulsun içine. Demek aynı bu şekilde nasıl ne çizdim ben. Nasıl ne yaptım burada. Demek nasıl nedir bu? Sadece demek burada devam bu kırmızıyla boşlukları doldurayız diyelim bir hangi odun tahtası olabilir. Herhangi bir şey ne doldurabiliriz ki kapasın yolunu sunun. Demek baştan doldurayız suyla sonra koyacağız onları. Su tabi dalgalanarak baştan ne niçin koyduk hacim değişecek vardır kalksın seviyesi biraz. Veya doldurabiliriz koyduk ilk koyalım malzemeyi sonra dolduralım. Hem sonra sol taraftaki elde edelim dalgalar diyelim lazımdır etki edelim bir sabit şekilde birkaç tane titreşim verelim ki elde edilsin dalgalar. Eşit titreşimleri biz verebiliriz diyelim bir elimizle diyelim biraz etki edelim ki elde edelim dalgalar. İstersek düz dalgalar elde edelim. Mecbur olarak diyelim kullanalım bir şey nasıl bir çizgi tahta diyelim. Bir şey düz ne olarak nedir ne kadar tepsi ki her bir noktasında etki etsen aynı vakitte. Demek ne zaman çarpayak suya çarpsın her bir noktasına aynı vakitte su seviyesinin hem ona göre elde etsen bir dalga ne vardır yayılsın düzüne. Demek bunu deneyebilirsiniz daha doğrusu elde edesiniz, bakarsınız acaba Haygens Frenel prensibi kendiniz yapabilirsiniz ev koşullarında. Diyelim lazım değildir bunun için olsun bir hangi laboratuvar şartları. Niçindir çok basit bir deney. Tabi laboratuvar şartlarında vardır bir hangi vardır dalga yapan cihazlar ama bunu yapabiliriz hem kendimiz. Demek önemlidir sadece yaparsanız aynısını kapayasınız veya baştan yaparsanız kapamadan yolunu suyun. Ona göre nasıl baştan ilk önce ders ne zaman başladığını çizdim. Olarak sadece böyle düz dalga var. Demek biz dikkat edemeyeceğiz gözle kider elde edilen küçük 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 dairesel dalgalardan ama tabii düz dalgayı görebiliriz. Zaten bir saniye, zaten ne zaman örnek gölde. Eğer gölde bulunursa, girersek su içine, ne zaman eğer su hareketsiz ise diyeyim veya yok ise bir hangi kuvvetli dalgalar bizden veya taşlardan veya herhangi cisimlerden ne zaman geçer onu sarar ve nasıl ne sarar demek geçer her bir tarafından değişir şekli hem devam ondan sonra devam eder dairesel Şekilde. Veya diyelim bazen öyle açan yoktur, ne yaparsın, gölde mi yaparsın, kamehameha birbirine suyla üfterirsin suyu ellerinle. Demek o vakit verirsin sadece bir noktada iteriz suyu, iteriz, üftermeyiz. <laughs> Bir noktada iteriz suyu hem ona göre devam elde edilir yeni dairesel dalgalar. Efendim Zelin. O mavi topçelerle işaret ettik kidir dairesel dalga kaynakları. Demek burada ne yazdık? Dairesel dalga kaynakları. Demek yazabilirim onu grafikte göstereyim ki anlayalım ne demek idi. Demek bu burada ben göstereyim. Dır dairesel dalga kaynağı. Aynısıdır. Aynısıdır hem sol tarafta. Demek dalga frontudur mavi çizgi burada. Bu dairelerimiz olarak dairesel dalga kaynakları. Demek her bir defa demek hem bu dairesel dalgaları çizdik demek burada sağ tarafta. Hem orada gösterebiliriz ki frontta demek en ilerideki noktada olarak dairesel dalga kaynakları diyelim bu şekilde. Böyle. Demek onu biz deriz ki en ilerideki noktasında. O her bir noktadadır geçerli. Niçin o şekilde yayılır. Bir zaman o şekilde yayılır. Ama tabii ki biz çizmeyeceğiz milyon tane küçük daireler ki gösterelim aynı olayı. Yeterlidir sadece deverelim ki en öndenki noktada öyle yayılır. Ona göre her bir noktada vardır. Öyle yayılsın. Demek başlangıçtan sonuna kadar. Acaba bunu anlarız. Veya bir şey var da sorasınız. Demek bu bilirsiniz bu PhET website nedir? PhET, PHET daha doğrusu olarak yazılır. Demek koyacağım link aynısından hem Teams'te isterseniz deneyesiniz kendiniz diyelim değişik olaylar eğer büyükletirseniz zaten niçin burada biraz hem lag var idi, yavaş işlerdi. Yani vardır değişik olaylar. Diffraction nedir bu dördüncü deney? Bunu biraz daha ileride okuyacağız. Hala demek bakabilirsiniz tabii nedir kontrol edebilirsiniz ama daha ileride vardır buna dönelim görelim nedir bu olay. Onun için onu açıklamadım ama animasyalarda vardır. Demek waves'dir dalgalar, interference'dir dalga girişimi veya dalga birleşmesi, hem slits'tir ne slit denilir bu küçük mesafeleri ne açarız demek boşluklar daha doğrusu ne elde ederiz dalganın önünde.
Demek eğer yok ise bir şey başka sorarsanız dersimizi burada bitiririz. Gelen hafta için yok, yarın var dersimiz bizim öyle. Aa, öyle, evet, yarın vardır. Tamam. Niçin Cuma'ya işlenmez. Tamam, yarın devam ederiz yeni dersle. Neredeydi o?